Arkadaşlarım burada dışarıdan yönlendiriliyormuş gibi bir ibare oluşturuyor. Biz ne olursa olsun hiç kimsenin maşası da değiliz, kuklası da değiliz. Biz maşalı kuklalık yapsaydık şu an burada yapılan genel merkez ve genel merkez yönetimine kuklalık yapardık. Sendikal izin. Sendikal izinle alakalı ben ve delege arkadaşlarım sanki başka sendikanın delegesiymiş gibi birer gün izin verildi. Ve kendi delegelerine ikişer gün izin verildi ve otelde konaklama yaptırıldı. Biz, ben ve arkadaşlarım burada var oldukça hiçbir zaman bu düzene boyun eğmeyeceğiz. Biz kimseyle mevki makam pazarlığı yapmadan sonuna kadar hakkımızı savunacağız. Arkadaşlar, birazdan içeride bir genel kurul yaşanacak. 2,5 senedir özellikle Sakarya şubemizin bir yönetilememe durumunda olduğunu söyledik. Üyesiyle bağı kopmuş bir şubenin gücü de güvenilirliği de kalmaz dedik. Ve başından itibaren hiçbir şahsi çıkar düşünmeden, kimsenin yönlendirmesinde kalmadan bizlerin ve kurumumuzun yıpranmaması adına bir tek talepte bulunduk. Herkesin hür iradesiyle oy kullanacağı adil, demokratik bir seçim istedik. Ama ne yazık ki bu talebimiz kabul edilmedi. Yeri geldi bu taleplerimizin için hedef gösterildi. Biz birlik beraberliği bozduğumuz söylendi. Şimdi size soruyorum arkadaşlar. DİSK'in temel ilkelerinden tabanın söz ve karar sahibi olmasını kabul etmek bölücülük müdür? Aynı fabrikada aynı alın terini döküp aynı kasayı dolduran işçilerin birleşik mücadelesini istemek bölücülük müdür? Elbette değildir. Asıl işçiyi bölen anlayış bu ilkeleri reddedip işçinin önüne iki sandık koymaktır. Kendi üyesine ikinci sınıf bir muamele yapmaktır. Seçilme hakkını engellemektir. Sakarya için ayrı, Kocaeli için ayrı seçim yöntemi oluşturmak, seçim ilanını gizlemek, tabanı yok saymak, kendi çıkarlarını işçiye dayatmaktır. 2,5 yıldır bu tavırla hareket eden merkez var olan sendika krizini daha da derinleştirerek kuruma güveni zayıflatmıştır. Bu sakatlıkla gelişen genel kurulu ayrımsız olarak üyelerini hepsini kapsamadığından sandık oyunlarıyla çıkar hesaplarının yapıldığı bizim için yok hükmündedir. Ne DİSK ilkelerine ne de Lastik İş tarihsel mirasına uymayan bu dayatmacıyı anlayış tüm üyelerimizin adına reddediyoruz. Hukuki olarak açtığımız davamızda sonuna kadar sürdüreceğimizi ilan ediyoruz.